Aa, şurada bir tane arabacı buldum. Hemen yanına gideyim. Hemen onun yanına gideyim de araba alayım. Merhaba. Araba alabilir miyim?
Merhaba. Olur.
Ben ben bunu almak istiyorum.
Çalmışsın tamam, çalmışsın.
Tamam. Ben bunu çalıyorum.
Dur. Kaçma.
Aa, o soyuldu.
Burada sıkıştın.
Bak buraya çıkamıyor musun sen?
Çıkamıyorum.
Çünkü çünkü kancan yok. Senin kancan yokmuş, benim kancam varmış. Aa, kanca sayesinde ben bu
Tamam gel sana onun yanına şu sana.
uçak. Aha, onu da ben aldım uçağı. Fiş, fişek kadar hızlı giden arabanı aldım.
Senin için. Sen de.